Ali abi belin kırılacak.
Evet arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Buyurun.
Tabii. Hocamı uzun uzun anlatmama gerek yok. Uzun yıllar Türk futboluna hizmet etmiş, önemli kulüplerde futbol oynamış, milli takımda önemli zamanlarda milli takım nezdinde hizmet etmiş ve Anadolu'dan da 5. şampiyonun hocası. Bursaspor'u şampiyon yapan bir hocamız. Öncelikle hocamız için, camiamız için hayırlı olmasını ben temenni ediyorum. Zor bir süreç olmadı. Kocaelispor'umuza neler vereceğine de bizzat şahit oldum, inandım. Ertuğrul hocamla beraber yürümeye karar verdik. Ben hocama tekrar hayırlı olsun diyorum.
Türk futbolunun en büyüklerinden biri olan Kocaelispor camiasında bulunmaktan dolayı da çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Tarihinde ve genlerinde futbol değerleri olarak fark yaratan bir camiada olduğumun farkındayım. Tabii bu arada hemen araya şunu sıkıştırmak istiyorum. Benim bugün burada olmama vesile olan da bir grup var. Yani açık konuşayım. Geçtiğimiz sezon bu takım şampiyon olup birinci lige çıkmasaydı belki ben de burada olmayacaktım. Bu yüzden şampiyonlukta emeği geçen Sayın Başkanımıza, yönetim kurulu üyelerimize, Fırat Gül Hoca'ya ve ekibine, artı geçtiğimiz sezon bu şampiyonlukta büyük emek harcayan futbolcu kardeşlerimize ve Kocaelispor'un tabii ki cefakar taraftarlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biraz sonra belki yine detaylı olarak konuşacağız. Tabii bunlar kulübün içerisindeki grup. Bir de kulübün içerisinde bu kulübe değer katan ve başarıda rol alan bir grup var. Birçok grup var. O da işte şehri yönetenlerden, sivil toplum kuruluşlarına, taraftar derneklerinden, halka ve siz değerli medya mensuplarına kadar şampiyonlukta kimin toplu iğne ucu kadar emeği varsa ben herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Tabii Sayın Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımıza yapmış olduğumuz görüşmelerin ana teması, ana fikri Kocaelispor'un tekrar Türk futboluna damga vuracak konuma gelmesiydi.
Şunu çok açık ve net konuşuyorum ki tabii futbol hayatım boyunca gerek futbol oynadığımız dönemde gerekse antrenörlük yaptığımız dönemde bunu hep ön plana çıkarmaya çalıştık. Yani bu damga vurmayı biz sadece sportif başarı olarak düşünmüyoruz. Tabii ki ürettiği değerlerle, ilkeleriyle, söylem ve uygulamalarıyla, eylemleriyle örnek bir model oluşturmak istiyoruz. Yani bunun üzerinde çok durduk. Şimdi şöyle bir tespit yaptım ben. Yaklaşık geçen sezonun sonunda İran'da çalıştım 4 ay. Ve sezon başından sonuna kadar da çalışmadım. Tabii belki bu çalışmamanın karşılığında şöyle bir beklenti vardı. İşte futbol oynadığımız dönem sonrasındaki antrenörlük yaklaşık 36-37 yıllık bir yoğunluktan ve yorgunluktan sonra dedim ki ya bu seneyi birçok teklif olmasına rağmen bu seneyi çalışmadan geçireyim. Ve bu 36 yıldır hep bir taraf olarak bulunduğum Türk futbolunu dışarıdan tarafsız bir gözle değerlendireyim istedim. Ve maalesef bunu üzülerek söylüyorum ki gelinen noktada tabii alt ligler çok fazla göz önüne çıkmadı ama yukarıda felaket bir ortamla yüz yüze olduğumuzu gördüm. Yani ben Türk futbolunda maalesef seviyesizliğin, insanların birbirine saygısızlığın, kuralların kişilere ve takımlara göre çok böyle farklı farklı uygulandığı ve Türk futbolunun ancak kaybedebileceği kadar değeri nasıl kaybettiğini maalesef gördüm. Dolayısıyla işte tekrar işe başlamanın ve Türk futbolu adına işte önemli bir camiada tekrar antrenörlük hayatıma başlayıp devam etmemin aslında bir tarafında da bu vardı. Yani hem üreteceğimiz değerlerle hem saha içi, saha dışı davranışlarımızla, söylemlerimizle, oradaki sadece söylemde kalmayacak uygulamalarımızla Türk futbolundaki bu olumsuz durumu olumluya çevirmek. Yani Türk futbolunda böyle parlayan bir güneş olabilme adına ben de dedim ki ya bu işi nerede yapabilirim? Böyle bir değerlendirmede bulundum. Tabii işin bir tarafında sportif başarı varken diğer tarafında da işte taraftarıyla, camiasıyla, futbol geçmişiyle, sahip olduğu futbol değerleri ve futbol kültürüyle hem geçmişinden bu işe şey olmuş, aşina olmuş, hem de bu değerleri tekrar hayata geçirip yeniden Türk futbolunda var olabilme adına, bunu kendim için de söylüyorum, Hani neresi olur derken işte Süper Lig'de belki 8-10 tane kulüp sayabilirim. Birinci Lig'deki bütün kulüpleri ortaya koyduğumuz zaman inanın Kocaelispor bunların önüne geçti ve sonrasında da işte geri dönüşler, gösterilen ilgi alakayla da ne kadar doğru bir karar verdiğimizi görmüş oldum. Yapısal anlamda da Türk futbolunun umudu olabilmek ve doğru planlamayla güzel bir vizyon ortaya koyabilme adına açıkçası burada olduğumuzu söylemek istiyorum. Tabii ki yolumuz uzun. Kısa işte oturduk, konuştuk, bir planlama yaptık. Kısa, orta ve uzun vadede nasıl hareket edeceğiz diye. Sonrasında tabii bazı kararlar aldık. Bunları inşallah bundan sonraki süreçte sizlerle de paylaşacağız. Ama şundan emin olabilirsiniz ki en kısa süre içerisinde Kocaelispor hak ettiği Süper Lig'de olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Güven ve sabıra dayalı saha içi ve saha dışı dayanışmayla ilerleyeceğiz. Tabii ki buradaki en önemli gücümüz taraftarımız olacak. Yani Kocaelispor taraftarı tamamen olaya konsantre olup takımını desteklediği zaman takımının başarısında ne kadar önemli rol oynadığını hep beraber gördük. Şunu da gördük, Türk futbolunda birçok camiada gördük. Ayrışmanın, işte şiddetin ya da farklı beklentilerin olduğu bir ortamda da huzurun olamayacağını, dolayısıyla huzurun olmadığı bir yerde de başarının gelemeyeceğini de Kocaelispor camiasıyla beraber ki geçmişte yaşadı birçok camiada da ben gördüm. Dolayısıyla şunun da farkındayız. Taraftarımızın beklentisinin farkındayız. Ama doğru planlama ve stratejiyle bu planlamayı, bu beklentiyi güzel bir planlamayla biz karşılığını vereceğiz ve gerçeğe dönüştüreceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Şöyle bir gerçekle yüz yüzeyiz. Bunu sadece futbola endeksleyerek söylemek istemiyorum. Ama her alanda bu böyle. Hiçbir başarı tek başına kazanılmıyor. Ve dolayısıyla burada artık bundan sonraki süreci hep beraber birbirimize destek olarak, birbirimizi sahiplenerek, kenetlenerek, dışarıdan bizim başarımızı engellemeye çalışacak birçok güçler olacaktır. Biz ancak bu güçlerle birbirimize destek olarak, kenetlenerek ve gücümüzü hep beraber arttırarak başa çıkabiliriz. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. İnşallah bundan sonraki süreci birlikte hareket edeceğiz. Birbirimize destek olacağız. Omuz omuza vereceğiz ve bizi hayal ettiğimiz, beklediğimiz başarıya ulaştıracak o tek yumruk olarak hep beraber sinerjiyi oluşturup bu başarıyı üreteceğiz.
Ben çok fazla uzatmıyorum. Bilmiyorum soru alacağız mı almayacağız mı ama dolayısıyla şundan emin olabilirsiniz ki inanmadığım, bugüne kadar inanmadığım hiçbir yerde olmadım ve inanmadığım hiçbir sözü de söyleyip hayal tacirliği yapmadım. Kimseye hayal satmadım. Ben burada çok büyük başarılara imza atacağımıza yürekten inanıyorum ve hep birlikte inanç ve azimle çok zorlu ve önemli bir yolculuğa çıkıyoruz. İnşallah bu yolculukta Allah hepimizin yardımcısı olsun ve bize inanan, bize güvenen herkesin de karşısında Allah bizi mahcup etmesin.
Hocam buraya bakabiliriz. Başkanım buradayız.
Başkanım hocam önce bu taraftayız, sonra sol sağ tarafa.
Hadi ben bir şöyle yapayım.
20 yer içeri arkadaşlar. Buraya aldık mı? Başkanım bir de o tarafa bakabiliriz. Tamam. Teşekkür ederim. Çekebilirsin.
İmzaları atabiliriz.
Hayırlı olsun. Allah
Allah utandırmasın.